Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba canlar. <laughs>
Size e, Midyat'tan çok çok güzel videoları çekmeye çalışacağız, göstereceğiz.
Evet.
E, inşallah faydalı olur. E, sizin gözünüzle göstermek istiyoruz. E, umarım sizler de bizi takip edersiniz.
Evet.
Abone olursanız seviniriz. Şimdi yayınımıza buradan başlayalım.
Canlarım, e, Ulus Caddesi'ndeyiz. Diyebilirim ki Midyat'ın en serin sokağı ve caddesi.
Evet.
E, biraz burada dinlenelim dedik. Sağ olsun gençler bizi ağırladı.
Çok da sıcak.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Hadi.
Gençler, selam göndermek ister misiniz yakınlarınıza?
Tüm, tüm izleyicilere selam olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Hadi.
Hadi bakalım.
Rica ederim, iyi gezmeler.
Sağ olun.
Geldim canım. Ahmet Bey, şu binanın güzelliğine bak.
Evet.
Çok eski tarihi bir ev ama.
Vallahi hepsi birbirinden güzel.
Evet ya.
Yani
Halatları hoşuma gitti.
her bir sokağı, her bir yeri çok güzel.
Evet.
Evet abi, Dyson bakabilirsiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fiyatlar uygun oluyor, bir bakın isterseniz. Dyson, parfüm, çanta, süryani içeriği, çorap, zip, gümüş.
Bu sokak hep telkari yapımıyla dolu. Midyat Azra Telkari. Beyaz Sultan Telkari.
Şuradan direkt aşağı inelim.
Evet.
Nasıl olacağını bilemezsin. Anladın mı lan?
Bak burada da kumaş var. Bir soralım, olabilir.
Merhaba. Ee, kiraz desenli kumaşınız var mı?
Kiraz desenli yok abla.
Yok mu? Başka kumaşçı var mı burada?
Var, kumaşçı orada da var.
Ha, tamam, bir de oraya bakalım. Teşekkür ederim, sağ olun.
Meydan var. İleriden sola döneceksiniz.
İleride dedi. Oradaki şubemize bakalım. Burası da han olmalı sanırım.
Aha. Ha. Bak burası herhalde ama kapalı.
Hı hı.
Şeyi soracağım. Burada peynir falan herhalde.
Evet. Keçi peyniri var.
Ne peyniri var burada mesela?
Buyur amca.
Ne peyniri var?
Koyun keçi var.
Koyun, keçi. Keçi ne kadar?
Karışık var.
Karışık ne kadar?
üç yüz üç yüz elli kilosu.
üç yüz üç yüz elli. Hmm.
Bidonu kaç kilo?
dört beş kilo.
dört kilo.
Halep pasajıymış burası. Halep pasajı.
Ne yazıyor burada?
Midyat. Tersinden okursan.
<laughs> Evet. Aynur Hanım şöyle durun, sizi bir resim çekeyim en azından.
Tamam. Tamam. Yo, çekim değil. Çekebilirsin de.
Tamam.
Midyat.
Evet. Midyat yazısını da böylece görmüş oldunuz. Şöyle Midyat'ı tam anlamıyla göstereyim istiyorum. Bir taraftan eski Midyat, bir taraftan yeni Midyat. Bu şekilde.
Sonra benimkini de çeker misin? Abla bu tarafa bak.
Evet arkadaşlar, Midyat'ın tam giriş noktasındayız. Şimdi aracımızı oldukça uzağa park ettik. Buradan çekim yapa yapa karavanımıza doğru gideceğiz.
Tamam, bu tarafta sanırım değil mi?
Hayır Aynur Hanım. Karavanımız ileride.
Öyle mi?
Evet.
Ben de şu görünen bizim karavan zannettim.
Hayır. Hayır.
İşte bak yolumu şaşırdım, gördün mü?
Ee,
Başka
karavanımız oldukça uzakta. Kavun kelekleri var.
Turşu diyorum ya.
Turşu için. Ama erken değil mi turşu için? Kavun keleği.
Yani bilmiyorum ki.
Şimdi otlu peynir için burada şeyler de var, satıyorlar. Ee, o otlarından.
Otları ayrı satıyorlar. Peynir, peynir yapımında otları
Yani kendin yaparsan içine katmak için.
Evet.
E, peynir yapanlar oluyor. Mesela oradan otunu alıyor. E, otlu peynir yapıyorlar. Daha belki gelmemde vardı. Buralarda satılıyordu ama şimdi değişmiş de olabilir. Veya belli bir günleri mi var, belli bir saatleri mi var bilemiyorum. Ama çok sıcak arkadaşlar. Vallahi pek bize göre değil buralar. Şurada soralım bakalım kayısının kilosu ne kadar? Genç kayısı ne kadar kilosu?
elli.
elli. Çok güzel. Evet. Yani e, elli lira diyor. Yani bazı yerlere göre belki pahalı, belki ucuz. Bir markete bir almak istediğimiz bir şey için girdik. O arada da bir kayısı gördük. Yeni toplanmış gelmiş. Ne kadar dedik kilosu? kırk lira dedi. Dedik hiç olmazsa bir buçuk kilo bir kayısı alalım da kayısı yiyelim dedik. Çok da güzeldi. Yani yer yer değişiyor yani arkadaşlar. İşin gerçeği yer yer değişiyor.
Bir marulun fiyatını öğrenin.
Marulun.
Marul ne kadar hocam? Marul ne kadar? otuz lira.
Bak bu kayısı da güzelmiş, görüyor musun? Şöyle yapayım. Gerçekten çok güzel.
Kayısı ne kadar? elli. elli.
Evet, elli lira ama gerçekten daha iri.
Ama bu kayısılar daha güzel. İri.
Evet. Şahane.
Neredesin? Tut şunu.
Alalım mı? İster misiniz?
Ya sonra şimdi çekim bitsin ondan sonra.
Peki.
Buyurun.
Ahmet Bey, şurada bir elimi yüzümü yıkasam.
İyi olur tabii ki. Hazır bir çeşme görmüşken.
Ne? Lara Versal.
Evet arkadaşlar, Midyat'ı elimizden geldiği kadar sizlere tanıtmak istedik. Bu gençleri de çekelim bari de hiç olmazsa bu gençlerin de böyle bir şeyi olsun.
Su içecek mi Ahmet Bey?
Yok. Evet, hadi fırındaki ekmekleri de gösterelim bari de buraya has buraya, buraya has ekmekleri bu şekilde arkadaşlar.
Gel gel göster. İçeriye git.
Ne kadar o mesela yuvarlak olan ekmek?
yirmi T L. Git içeriye de.
yirmi.
Pide ekmek ne kadar?
Aynı aynı.
Aynı yirmi liraymış.
Oralarda çekebilirsin diye. Memleket nerede?
Yalova'dan geliyorum. YouTube kanalımız var.
Tava da var.
Abone olursanız sevinirim. Ahmet Aynur E.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Evet, tepsi tepsi pişiriyorlar burada. Herhalde sipariş üzerine değil mi? Herkes kendi mi getiriyor? Nasıl oluyor?
Kendileri getiriyorlar, biz yapıyoruz onlara.
Çok güzel.
Evet.
Bizde hizmette sınır yok.
Tamam. Kolay gelsin. Evet, Midyat'ta bir fırını çektik. Ne oldu?
Domatesi beğen alalım adam götüreyim.
Nerede?
Ben ne var hiç mi ha?
Domatesi kaça aldınız?
otuz beş lira.
Bak ucuzmuş burası.
Yok. Ne ucuz ne pahalı, normaldir.
Niye Osmaniye'de sorduk elli lira dedi.
Direkt altı çık hadi gidelim.
Bak bakayım.
Gel kolay gel.
Evet arkadaşlar, buranın ekmek şeyi bu. Yani böyle ekmek, normal ekmek yerine bunu çıkarıyorlar. Tanesi de yirmi liraymış. Bu şekilde.
Alayım mı? Alayım mı?
Neyse, uzaktan karavanımız da gözüktü. Çok şükür. E, çünkü arkadaşlar yani burada Midyat'ta iki tane değil de e, en az üç tane dört tane video çekmek isterdim. Ama inan o kadar çok sıcak ki yürünmüyor, dolaşılmıyor. E, bir an evvel yani buralardan, sıcak bölgelerden çıkıp hemen gidesi geliyor insanın. Çünkü ağır geliyor bize arkadaşlar. Herhalde sıcağıyla pek aramız yok.
Yani e, bakın bir de ceket bile giyenler var. Buyurun. Biz yanıyoruz. E, vallahi hani ne diyelim, maşallah mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Ama biz fazla sıcağa gelmiyoruz. Çünkü böyle kavurucu bir sıcağı var. Kavurucu bir sıcağı var. Hani çöl sıcağı gibi. Şeyden sonra e, Van'a kadar biraz böyle bu sıcakları yaşayacağız. Van'a vardıktan sonra e, o Van'ın serin suları, o gölün serin şeyleri bizi oldukça serinletecek zaten. Ağrı'ya gidersek Ağrı zaten daha da böyle serinmiş. Hatta gece üstünü örtmeden yatamıyormuşsun. Buralarda her tarafı açık olduğu halde yine de e, maalesef üstüne bir şey almadığın gibi terliyorsun yatarken. İşte her güzelliğin bir bedeli var. Biz de bu sıcakta elimizden geldiği kadar sizlere bir şeyler aktarmaya çalıştık. Sizlerin de tek bunun karşılığında yapacağınız bir abone olmak. Sadece takipçi sayımızı artırmak. Başka da bir şeyi yok, sebebi yok. Evet Aynur Hanım, veda zamanı geldi mi diyorsun?
Artık gelsin.
Gelsin mi?
<laughs> Vallahi çok sıcak Ahmet Bey.
Evet, çok sıcak.
Sona bağlayalım yani.
Bağlayalım.
Takipçiler sıcaktan.
Sıkıldı mı dersin acaba?
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Evet, Midyat'tan herkese sevgiler, saygılar. Ee, hepinize hoşça kalın, dostça kalın. Ama bizi yalnız bırakmayın, bizimle kalın.
Bizimle. Evet. Sevgiler, Midyat'tan selamlar.
Evet, Türkiye'nin ve dünyanın her yerine ama her yerine çok çok selamlar. Almanya'ya, efendim e, yani dünyanın her yerine selamlar, sevgiler.